Çocuk. Hadi geç yat. Yürü. Geç yat. Tamam sen zaten yatıyorsun artık.
Bugün cuma.
Evet.
Yarın sabah Göcek merkeze gideceğiz. Eksik olan erzaklarımızı alacağız misafirlerimiz gelmeden önce. Biraz malum ustalar gelmiş, ortalık dağılmıştı. Hala tam toparlanmadı. Ortalığı toparlayacağız. Pazar günü sabah da arkadaşlarımız Kilya'ya gelecekler. Onları oradan botla alacağız. Çok hırçınca halat attın ama Roma.
Ben bir cenahımı açayım.
<laughs>
Ben umurumda değil ki baksana.
Çünkü perti çıktı bugün.
Evet yeter ama.
Sabah 7.30'da mı ilk çıktınız siz?
Canım saat 6 mı?
Ve şu anda saat yine 7 civarı.
Çocuğa ver. Güzel.
Tam 12 saattir Rom dışarıda. Atlıyor, zıplıyor, koşuyor, keçi kovaladı.
Şöyle yapacağız.
Ya çok komik duruyor. Hiç umru değil. Gözleri de kapalı uyuyor direkt.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Niye geldin buraya kadar?
Niye öyle? Daha demin çıktı ama bu bozuk.
Bilmiyorum işte. Tam bir daha bozuk değil.
Bence mavide problem var.
Bayramın ilk misafirleri benim çocukluk arkadaşım Büşra ve eşi Yiğit geldi. Onlarla Bedrami'de şimdi ufak bir gezinti yapacağız. Zeytin Restoran iskelesinin hemen sağından böyle bir patika yol var. Bu yoldan dümdüz devam ettiğiniz zaman sizi önce Onno'ya götürüyor. Onno restorana gittikten sonra yeniden sağa doğru dönüp devam ederseniz eğer kaya mezarlarına doğru eski Likyalıların yürüyüş yollarına çıkıyorsunuz.
Çılgın köpek Rom. Ya bu arada bu kadar yol yürüyeceğimizi bizim botla şuraya da gelebilirdik. Oradan devam.
Ama o zaman trekking olmaz yürüyüş.
Amaç yürüyüş.
Evet, şimdi Onno'ya geldik.
Mesela bu işleri yapan belediye mi?
Efendim?
Belediye mi yapıyor bu?
Boyaları mı?
Evet.
Evet.
Keyifli gözüküyor burası.
Orta şeker benim için. Ama tatlı bir yer.
Tatlı gözüküyor bence burası.
Biz mesela çok partici insanlar değiliz.
<laughs> Rakı yaptığınız gün mü?
Yok, burada biz hiç rakı yapmadık. Biz burada direkt 90'lar partisine bir gün geldik.
Tamam, hatırladım ben o günü.
O kadar. Onun dışında ama biz zaten aslında şurada duran yelkenlinin olduğu yerde Kaçıt Ankara yapmıştık geçen yaz. 3-4 hafta oradaydık. Buradan da The Kayık Yiğit ve Efe'ye de selam olsun. Sizin mekanda yine online'ız.
Bilgiç Brothers.
Evet, Bilgiç Brothers'la.
De.
Olsun.
Bitmedi ama ben yine de getirdim.
Olsun, yine de getir, ne olacak ki denizde bazı şeyler de öyle model.
Teknede şov yapılıyor.
Evet. Benim <laughs> Nazan teyze, Büşra'nın annesi hep örgü örer.
Kimin annesi ne örmüş?
Çok tatlı.
Hangisi?
Benim annem de dikiş yapıyor. Onun arkasındaki diğer kareli olan kekik.
Keki, pul biberin.
Tuzun olduğu yerdeki altta.
Buldum. Okey.
Mükemmel bir atlayış. <laughs>
Çok güzel.
Ya gidiyorum.
Git öndeki demire dikkat et, ne olur ne olmaz ama. Bak annelik yaptım.
Aratmadım Büşra'yı.
Evet. <laughs>
Geliyorum.
Dondu. Dondu.
Buraları çok bipleyeceğiz.
Dilan.
Hadi bakalım yüz birazcık, bunu da al buradan.
Dilan yok şu an. Vücudum yok.
Yok. <laughs> Şok etkisi.
Vay, öyle bir oyunculuk yapmış ki kocan. Sen kork bundan.
<laughs> Ben ondan zaten hep korkuyorum.
Gördün mü çıktığın zamanki şeyi, tepkisizliği?
Evet, çok mutlu ve gayet su güzelmişçesine. Dur. Su çok güzel görünüyor ama.
Süper.
Sadece görünüyor.
Sadece görünüyor değil mi?
Sadece görünüyor. <laughs> Biraz soğuk.
<laughs> Sabah da siz girdiniz galiba değil mi? Ya öğlen sıcağında biraz beklemeniz lazım ya.
Dolmuşa bindik.
<laughs>
Oh. Oh. Çok iyi ya.
Sen arkadaşını kandırmışsın Cihat. Hiç iyi değilmiş aslında su.
Ya kandırmadım. Ben alışıyorum. Oh. Bayağı soğuk ama.
Ben daldım şuralara bakarken.
Merhabalar. Bayağı soğuk. Ama güzel.
Şimdi komşularımız Sailing Kappa ve Red Crown'un botlarını indirdik suya. Cihat tek tek onları karaya çekiyor. Hem kontrolleri yapılacak hem de arkasından da motorlarını takacağız. Orada daha kolay olacağı için iskeleye çekiyor. Cihat, bundan kaç sent alıyoruz bu hizmetten? 1 euro.
Dur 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 oğlum, bırak beni. Adam vinç.
Şu anda aşırı komikler. Cihat Kili arkadaşlarımızı almaya gidiyor. Şan ve Mert de motoru şu anda taktıkları için Şan'ın botu yeni. Mert'lerin de motorları yeni bakımdan gelmiş. O yüzden test ediyorlar hepsi. Aşırı komik tipleri var şu anda. Minik bir araba yarışı gibi.
Sen böyle koru kendini bence. Şurada ceketler var aslında. Kaplumbağa gibi koru kendini. Nasıl, keyfiniz yerinde mi? Çok iyi, çok iyi. Nasılsın?
Şeytan geldi, küçük şeytan. Bu nereye sıkışmış bilmiyorum ama bekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kendi kendine bağlı zaten.
Tamam. Bağlamayacağım, tutayım daha garanti olur. Heh, sallon işi. Kapıyı açma sadece. Dur dur bir bakacağım makine açacak. Luna bence alışmalısın. Luna anneye gidemezsin. Alışmak zorundasın Roma. Bir tane taşım kaldı. Teşekkür ederim. Üfle. Bunu kayıt altına alındı. <laughs> Şimdi Bedri Rahmi'den avara olduk. Sailing Abba ve yanında Red Crown'la birlikte. Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Evet. İstanbul'dan arkadaşlarımız geldi. Cem, pijamalarınla yakıyorsun şekerim. <laughs> Luniş de kızıyor babasıyla dalga geçiyorum diye. Luniş. Tamam ya. Bak biraz poz versene. Biraz poz ver. Biraz gül gül.
Bekliyorum.
Gül artık. <laughs> Ne zamandır boş gördüğümüz iskele ilk defa bu kadar kalabalık. Hatta dün yer yoktu. Aynı şekilde burada kıçtan karada bayağı dolu, yaz gibi. Hamam koyuna geldik şimdi. Karşımız adaya. Burası Bedri Rahmi'den daha kalabalık.
Daha mavi bir yer yok.
Daha mavi bir yer maalesef. En mavisi burası. Hemen şurada da Kleopatra hamamı var. Gamze bak şurada var ya hani bak bir tane taş yığını gibi görünen yer. Orası aslında eskiden Kleopatra'nın hamamıymış. Sonra Gamze'yi cezbettik. Burası bayağı rüzgarlı yalnız. Sabununu mu alıp? Ya ben bir kere birisinin şampuanıyla görmüştüm bu arada. <laughs> Şuma katmerleri anasıyla. Al canım.
Şu anda ne yiyor diye kokluyor orayı.
Evet, şu an var aşırı kıskançlık. Al sen de.
Ay.
Burada da bir çılgın.
Al sen minik parça vereyim. Al.
Yine annenin yaptığı şeyleri yedik. O. O.
Birazcık.
Prenses kızlar böyle yüzer.
Hoş geldiniz kızlar Nazdrovya.
Afiyet olsun efendim.
Şunda şunun arka fon müziği de şey değil midir?
Patricia ve Olga Nazdrovya. Abi o tarafı tutsana kızım, ben burada bir şey diyorum. Sen Türkçe Türkçe konuşuyorsun orada.
Sorry.
Allah, küçük şeytan geldi.
Anneciğim. Bak bu da benim kızım.
Ay.
Gamze'nin sporu bitti şu an.
Hep Gamze'yi koruyor bir eşya. Göbündeyiz. Feride ablanın yerindeyiz. Bir sürü minnak minnak çocuklar olmuş burada. Ay şunlara bak nereye çıkmışlar.
Sinem, keçi sütü satıyorlar mı?
Aa bilmiyorum sütlerini satıyorlar mı? Bak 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 bak. Luna nereye geldik?
Şu an anlam veremiyor şu an.
Luna şok. Allah'ım bir sürü minnaklar var burada. Oro varmış. Bununla aynı olacak. Aynı olacak. Peki sana göre teknede kadının yapmayacağı iş nedir?
Bana göre kadın teknede çok konuşmamalı.
Erkeğe daha uygun olan.
Çok fikir öne sürmemeli.
Evet. Bunu YouTube'da sana inat paylaşacağım ve linç üstüne linç yiyeceksin.
Yani mesela şöyle. <laughs> O zaman buzla.
Bunu paylaşacağım.
Buzla suratımı buzlayın. Sesimi de şey yapın.
Sesi nasıl inceldi ben? Sesimizi şöyle yapalım.
Görüşürüz. Bu arada şu anda yeniden Kille'deyiz. Arkadaşlarımızı da Kille'ye çağırıyoruz genellikle. Çünkü burada hemen karşı tarafta göreceğiniz tesis belediyenin yeri. O yüzden de buraya gelen yol güzel bir asfalt bir yol. Biraz virajlı ama en azından asfalt temiz bir yol. Bu arada bayramın da son günü artık tatilin. Bayağı bir sakinledi aslında ortalık. Eğer bu tarafa doğru gelirseniz şu taraftan yol var. Buradan gelirseniz eğer hemen tesisin arka taraftaki otoparkına da girebiliyorsunuz. Biz de bayramın son günü artık tatilimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlarımız geldi, Cihat'ın ailesi geldi. Onlarla da birkaç gün vakit geçirdik. Dolu dolu bir hafta oldu bizim için de. Herkesle ufak tefek görüşebildiğimiz kadar, misafir edebildiğimiz kadar ayarlamaya çalıştık programımızı. Fethiye merkeze doğru yol alacağız. Küçük bir etkinlik için kendimize çünkü bilet aldık birkaç ay öncesinden Cihat'la. Yarın bir stand-up şovuna gideceğiz. Bir süre daha şimdi bu şekilde Göcek'te olacağız. Göcek'te yine takılırız. Arkasından da elbette ki var bizim de ufak tefek böyle rota planlarımız. Ama onları da böyle çok netleştirmeden de dile getirmek istemiyoruz. Biraz biz de gezmek istiyoruz çünkü.
Yaklaşık 48 saattir denizlerde buraya gelmeye çalışan <laughs> arkadaşlarımızla beraberiz. Şimdi buradan çıkıp Bodrum'a bir günde gideceklermiş.
Evet.
Gıpta ettik, kıskandık. O yüzden böyle laf sokmacı ama biz öldük.
Hayır. Tekne yelkenli rezilliktir. Eğer burada kim takip ediyorsa varsa yelkeni satın bir tane <laughs> evi.
Evi bile yok, evi. Takip etmeye devam edin ama yorumları falan, arkadaşlar yorum yazalım biraz ya. Biraz da takip edelim.
Oo, ulan bizim kime ne bu kadar uğraşmıyorsun ben?
Ya. <laughs> Çok sağ olun.
Görüşürüz. Çok sağ olun arkadaşlar.
Sailing Rom.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Sevgiler.